Gülçin'in Renkli Dünyası birinci bölümüyle Hümanist Kitap Evi'nde hayata dair tüm renkleri sizlerle paylaşacağız. Bugün de kendine öz, renkli, kişiliğiyle, rotasıyla sevgili arkadaşım Seda Özkan İli ile beraberiz. Hoş geldin Sedacığım.
Hoş bulduk Gülçin'ciğim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim.
Yeni yayında başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. İlk konuğum sen olman beni çok mutlu etti.
Benim için de büyük bir ayrıcalık oldu.
Sedacığım, ilk önce istersen biraz kendini tanıt.
Tabii üç çocuk annesiyim, evliyim. Uzun yıllar Bursa'da yaşadım. Sonra kızlarım üniversiteyi kazanınca İstanbul'a taşındık. dört senedir de İstanbul'dayım. Daha önceden tekstil geçmişim var ama şimdi farklı rotalar belirleyip tam bir gezgin oldum.
Hı hı. Seyahat influencerlığı durup dururken birden mi oldu? Hani ben seyahat influencer'ı mı olacağım dedin? Yoksa planlı bir şey var mıydı?
<laughs> Şöyle, hiç planlı bir şey yoktu aslında. Asıl mesleğim tekstil, konfeksiyon. Ama gezmeyi çok seven bir aileyiz biz. Eşim de öyle. Bu anlamda birbirimizi tamamen tamamlıyoruz. Boş zamanlarımızda aslında boş zamanlar yaratmaya çalışıyorduk.
Hı hı.
Sürekli geziyoruz, dünyayı keşfetmeyi çok seviyoruz. Sosyal medyada da paylaşmaya başladım. Ve herkes bana mesaj olarak şunu sormaya başladılar.
Hı hı.
Seda Hanım, Fransa'ya gittiğimizde, işte Paris'e gittiğimizde nerede kalalım? Hangi otelleri tercih edelim diye böyle bir etkileşim oldu.
Hı hı.
Ve daha sonradan da sosyal medyada da bu şekilde bir rotamı belirledim, ortaya çıktı.
Belirledin.
Aynen.
Rotayı belirledim diyorsun. Bu seyahatlerini bir planlama şeklinde mi yapıyorsun? Hani seyahatin sadece kültürel olarak mı, gastronomi olarak mı belirliyorsun?
Buna şöyle cevap vermek istiyorum. Dediğim gibi biraz önce de eşimle birlikte seyahat etmeyi çok seviyoruz ve genelde seyahatlerimizi eşimle yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Televizyon çok seyretmiyoruz, daha çok YouTube'a yöneldik ve burada da belgeseller ve gezi programlarına ve gastronomi programlarına bakıyoruz.
Hı hı.
Diyelim ki eğer vizemizde de bir problem yoksa akşam seyrediyoruz. Eğer vaktimiz de varsa bir yer görüyoruz, biz buraya gitmeliyiz deyip hemen uygun bir uçak bileti bulup haftasına oradayız biz.
Hı. Hı hı.
Yani aslında spontan gelişiyor, böyle söyleyeyim.
Hı hı. Şimdi Sedacığım, hepimiz ekranda hep mutlu gözüküyoruz. Gerçekten ekranda hep mutlu mu gözüküyorsun yoksa arka planında bir sürü sıkıntılar oluyor mu?
Şimdi tabii ki de sıkıntılar olduğu oluyor. Bunu da direkt ekrana zaten yansıtıyorum.
Hı hı.
E, takipçilerim de çok iyi bilirler.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey olmuştu. E, Marsilya'da odamıza hırsız girdi ve biz uyuyorduk.
Eee, herhâlde sanırım büyük bir ihtimalle bir şey sıktı bize ve sabah kalktığımda, eee, paramız yoktu. Yani böyle kaldık ortada, paramız yok. Allah'tan kartlarımız vardı da kartlarımızı gerçi açtırmamıştık. Hemen bankalarla irtibata geçtik.
O zaman Marsilya duygusu sana Marsilya korkuyu anlatıyor.
Direkt korkuyu anlatıyor. <laughs> Direkt, direkt. Evet, evet.
<laughs> Peki en mutlu olduğun ülke hangisi?
En mutlu olduğum ülke, ben Roma'yı çok seviyorum. Her gittiğimde de farklı bir kişiliğe bürünüyorum orada. Kendimi çok özgür hissediyorum. Bir de Roma şöyle bir şehir. Gittiğinizde açık hava müzesi gibi.
Evet.
Yani müzeleri, eee, evet geziyorum ama girdiğim her sokakta farklı bir tarih görüyorum. O yüzden kendimi çok mutlu hissediyorum orada.
Şimdi diyorum hep yabancı ülkeleri geziyorsun, ülkeler geziyorsun. Gerçekten aç kaldığın ülke var mı? Benim vardı da.
Imm, şöyle bir düşüneyim. Hiç olmadı sanırım. Çünkü <chuckles> ben bir, eee, kruvasan tutkunuyum. Biraz önce konuştuk ya, hani rotalarımı belirlerken gastronomiyi de, eee, şöyle bir nerede ne yenir bakıyorum tabii ki de. Gastronomiyle de çok alakam var. En kötü kruvasan yiyorum. En iyi o ülkenin, o şehrin nerede kruvasancısı var onu buluyorum. En kötü kruvasan yiyorum. Hiç de aslında şöyle bir şey, en kötü dedim ama hiç de kötü bir kruvasancıyla karşılaşmadık.
Ama adını kesinlikle kruvasan olarak Fransa bence değil mi belirliyor?
Fransa'da inanılmaz güzel bir yer keşfettik. Hatta bir gün kapalıydı. Onun için seyahatimizi uzattık ikinci güne. Çünkü kendimizin, eee, belirlemiş olduğu turla gitmemiştik. İnanılmaz güzel bir yerdi.
Gittiğin ülkelerde hangi duygu seni, e, eşleştiriyor? Mesela Yunanistan'a gittiğinde nasıl bir duygu aldın? İtalya'ya gittiğinde nasıl bir duygu aldın? Hangi duygu içerisindesin?
Şöyle yanıt vereyim buna. Eee, Fransa denilince Paris direkt aşk aklıma geliyor. Ama Marsilya deyince de korku aklıma geliyor mesela. <chuckles> Eee, onun haricinde İtalya denildiği zaman da, eee, romantik diyeyim.
Romantiklik.
Japonya dediğimde merak. Çünkü Japonya'ya hiç gitmedim ama bu sene rotalarım arasında.
Haydi bakalım. <laughs>
Eee, Türkiye dediğimde de huzur çünkü ailem burada.
Aile burada. Yemek olarak mesela tam ülkeleri geziyoruz. Ee, bizim ülke mi yoksa başka ülkeler mi? Yani en önde ağır basıyor. Bizim ülkede de çünkü gastronomi biliyorsun. Hatta sıcağı sıcağına Rize'den geldik beraber, senden beraberdik.
Evet.
Kıyaslama yaptığın zaman bizim gastronomimiz daha mı iyi?
Ya, tabii ki de çok çeşitli. Eee, ülkemizin her bir şehrinde, her bir bölgesinde farklı yemek kültürlerimiz var ve bu yemek kültürü dünyada, eee, bence önemli sıralardan, eee, bir tanesinde geliyor. Ama şunu da söylemek istiyorum ki, eee, ben her şehrin, her ülkenin, eee, yemeklerini çok seviyorum.
Gerçekten.
Yani evet, çok seviyorum.
<laughs>
<chuckles> Öyle de bir yani yemek ayırt etmiyorum, onu da söyleyeyim. Eee, bu şekilde cevap vermek istiyorum buna. Her şehrin, her ülkenin yemeklerini seviyorum.
Evet, eee, gastronomi deyince ben kendi mesleğimden dolayı gastronomi onun için soruyorum. Eee, gastronomi bizim ön plan. Aslında Türkiye gastronomi alanında daha iyi ama bizim sadece, eee, onun reklamını yapamıyoruz, sunamıyoruz.
Tabii.
Eee, onun için de bazen sizlere soruyorum, hani rotamı belirledim diyorsunuz, yurt dışına gidiyorsunuz. Onun için, eee, bilerek sordum. Eee, oradaki yemekleri daha çok yöresel yemek de yiyor musun yani oralarda?
A, tabii gitmeden önce bir araştırma yapıyorum zaten. Yerel yemeklerini nerede bulabilirim diye o restoranları tercih ediyoruz. Bir de şöyle bir şey yapıyorum ben. Eee, otellerden daha çok, eee, Airbnb'lerde kalmayı tercih ediyoruz. Daha çok halkın içinde kalmayı tercih ediyoruz ki gittiğim her ülkede, her şehirde oranın bir vatandaşıymışım gibi olayım ve orayı, ımm, hissedeyim istiyorum ve, eee, lokal yerlerde yemek yemeyi daha çok seviyorum. Mesela şunu söyleyebilirim. Eee, Roma'ya gittiğimizde daha önceden hiç yememiştim. Nohutlu bir makarnası var oranın. Yerel bir lokantada yedik bunu. İnanılmaz güzeldi, inanılmaz lezzetliydi. Hemen girdik. Eee, şeften tarifini aldım ben, sağ olsun verdi.
Hı hı.
Eve gelince denedim ve aynısı oldu. Bunu daha sonra sana söylerim, <chuckles> tarifini veririm.
Gerçekten. O tarifi ben de isterim çünkü nohut zaten başlı başına bir
Nohut ve makarnanın birleşimi o kadar güzel olmuştu ki, inanılmaz güzel bir tattı ve bizim Türk yemeklerine yakın bir tattı.
Ha, Yunanistan'a derler, Türklere biraz daha yakın oluyor ama İtalya aslında bize daha yakın gibi gözüküyor. Bizim erişte, makarna, onlara spagetti diyorlar ama ben o konuda biraz hani şey yapıyorum, diyorum bizler mi onlardan aldık, onlar mı bizden aldı mı diye şey yapıyorum ama neticede her ülkenin kendine has güzel yemekleri, tarihi, turistliği var. Ama tarih olarak bir şey söyleyeceğim. Çok etkilendiğin ülke var mı?
Biraz önce de söylediğim gibi Roma.
Roma.
Yani Roma'yı inanılmaz seviyorum. Dedim ya, açık hava müzesi gibi. Müzelere gitmenize gerek yok. Sokaklarda dolaşın, orada zaten tarihin izlerini bulabiliyorsunuz.
Ay çok güzel valla, gezmek çok güzel. Peki, e, tamam hep e, yurt dışı yapıyorsun. Yani bizim kendi ülkemizde gezdiğin yerlerden ve etkilendiğin yerler var mı?
A, gezmez miyim? Geçen sene, emm, kendimize bir rota belirledik. Karadeniz turu yapalım dedik. Karadeniz'in birçok yerini gördüm zaten. Eee, Samsun'a kadar gittik. Çok güzeldi. O, ımm, yeşilliklerin arasında olmak, zaten ben doğayı çok seviyorum. O yeşilliklerin arasında olmak inanılmaz huzur veriyor. Karadeniz ayrı, Antep Ayrı zaten, eee, mutfak kültürüyle çok ayrı bir yer Doğu.
Mardin'e gittin mi?
Mardin de çok keyifliydi.
O çok böyle değişik, böyle çok fantastik geliyor orası bana.
Bir kere, eee, gideceğim, gitmek istediğim yerlerden bir tanesi.
İlk önce ben sana şimdi söylüyorum. Tamam, hep yurt dışını geziyorsun ama gelen bütün konuklarıma söyleyeceğim. İlk önce ülkemi tanıyalım. Ülkemin yemeklerini tanıyalım. Daha sonra diğer ülkelerimizi de gezelim.
Zaten şöyle bir şey var, biz, eee, gezmeye başlarken ilk önce ülkemizden başladık.
Evet.
Eee, eskiden bu kadar kolay vize alamıyorduk. Daha sonrasında dünyayı dolaşmaya başladık. Yani Türkiye'nin de birçok, eee, ilini gezmişimdir. Çok az yer kalmıştır gezmediğimiz. Onları da inşallah tamamlayacağım.
İnşallah diyelim. Darısı hepimizin başına diyelim.
İnşallah.
E, Sedacığım, mesela yolculuklarını belirlerken nasıl bir duygu ifade ediyor? Yani yola çıkarken e, nasıl bir duygu içinde gidiyorsun?
Eee, çok güzel bir soru. Buna şöyle yanıt vermek istiyorum. Her gidiş benim için bir özgürlük oluyor, bir kaçış oluyor. Her şeyi o anda bırakıyorum aslında. Ama bir dönüşü olduğunu da tabii bunun biliyorum ve dönerken de farklı bir Seda ile dönüyorum. Yani her gittiğimde ya orada bıraktığım bir şey oluyor ya da oradan aldığım bir şey oluyor. Buna şöyle cevap vermek istiyorum. En son, emm, Temmuz ayında Köln'de bir ay, eee, kaldık orada. Oğlumun, eee, eğitimi için kaldık.
Eğitim için gitmiştin, evet.
Orada kaldığımda normalde ben, eee, evimde, eee, haftalık alışverişimi yaparım ama böyle yığarım. Yani evde bir şey eksik olmasın derim ama buzdolabını açtığımda bakarım ki birçok şey kullanılmaz hâlde oluyor. Yani biraz israf oluyordu. Ama Köln'de şunu anladım, yani oradaki yaşayan kişiler, eee, genelde günlük ve iki günlük alışveriş yapıyorlar.
Evet, tek tek alıyorlar.
İlk önce bir tuhafıma gitti. Daha sonradan ben de başladım öyle alışveriş yapmaya. Şimdi çünkü orada da bir evde kalıyorduk. Eee, Gisela mamamız vardı orada bir tane. Gisela annemiz vardı. Onun evinde kalıyorduk. O alt katta, biz üst katta kalıyorduk. Ben böyle marketten geldim. "Çok alışveriş yapmışsın." dedi bana. "Bunlar ne?" dedi.
Biz çünkü kült-, kültür olarak misafir gelecek diye evimizde muhakkak bir yemek olması gerekiyor.
Evet.
Tıka basa her şeyi alıyoruz.
Sonra başladık ki teker teker almaya, günlük almaya, ihtiyaçlarımız neyse su bit süt bitmiş oluyor mesela. "A, süt bitti." deyip hemen gidip bir tane süt alıp geliyoruz. Sonra o alışkanlığımı artık buraya da taşıdım. Yani farklı bir Seda olarak döndüm. Hatta şimdi kızlarım şaşırıyorlar. "Anne, eee, süt bitmiş biliyor musun?" "Biliyorum kızım, gidersiniz marketten alırsınız."
Evet.
Yani bu, ııı, alışkanlığımla dönmek, eee, israfın da önüne geçmiş oldu aslında.
Kesinlikle çok güzel. Şimdi Sedacığım, bugüne kadar kaç ülke gezdin?
Tam sayısını hatırlamıyorum ama elliye yakın diyeyim.
En etkilendiğin, gerçekten en etkilendiğin tarihi, turistik, gastronomi her alanında birkaç ülke sayabilir misin? Ama çok etkilendiğin.
Şimdi, eee, Roma'ya her seferinde, eee, her sene gitmeye çalışıyoruz. Roma'yı çok seviyorum. Bunun haricinde Fransa.
Üst üste gittiğin ülkeler bunlar.
Evet, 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 evet.
Beğenip de. O çok güzel.
Her sene mutlaka Roma ve Fransa gezilerimiz oluyor.
Onun haricinde Yunanistan'ı seviyorum. Yani Yunanistan'a çok sık ziyarette bulunuyoruz. Bunların üçünü sayabilirim.
Bize yakın olduğu için mi acaba diyorum. <laughs>
Yani, eee, Atina'ya çok sık gidiyoruz mesela.
Hı hı.
Eee, yemek kültürü bir de bize çok yakın ya, ondan kaynaklı da olabilir belki.
Herhangi bir idolün var mı bu konuda? Hani gezgincilerden veya kendi çok sevdiğin birisi, ben şöyle olacağım diye birisi var mı?
Şöyle söyleyeyim, ben, emm, ilk başta, eee, Ayhan Sicimoğlu'nun programlarını izleyerek zaten yola çıkıyorum.
Ay çok güzel.
Yani onun o renkli kişiliği o kadar çok dil biliyor ki keşke ben de onun kadar dil bilsem dediğim oldu. Hatta şu anda, eee, başka dillerde öğrenmeye başladım diyeyim yani.
A, çok güzel.
Evet.
Hani ekranlarda, e, dijital içerik üreticileri olarak biraz kendimizi geliştirmek lazım. Bu konuda be-, benim de çok çok eksiklerim var. Eğitim de almayı düşünüyorum. Ben daha çok tabii gastronomiye yönelik olduğum için gastronomi okumayı düşündüm.
Hı hı.
Peki bir şey söyleyeyim, gastronomi okuyoruz. Gastronomi, e, ben, e, senin de o konularda biraz da Türkiye'deki hani şehirlerimizi, e, gezmeni, görmeni ve onları da tanıtmanı istiyorum. Tamam, yurt dışı çok güzel, rotamı belirledim ama bu açıdan hiç böyle düşüncelerin oldu mu? Hani Türkiye'de gideyim, şurasını burasını da belirteyim. Gerçi gezdim dedin ama senin, e, sayfana baktığımda hep yurt dışı gezileri var.
Evet. Evet.
Yani bu planlama var mı veya çok merak ettiğin hangi şehirlerimiz var?
Imm, bununla ilgili aslında bir projem var kafamda.
Var mı? Ay çok güzel.
Evet, var. <chuckles> Türkiye'yi sosyal medyada daha iyi tanıtmak, hem yemek kültürünü tanıtmak hem de doğal güzelliklerini tanıtmak için böyle bir proje var.
Hı hı.
Ama, eee, bu şimdilik kalsın böyle gizli. Eee, daha sonradan tabii araya şöyle söyleyeyim, biz, eee, neredeyse her ay bir yurt dışı seyahati ve her ay bir Türkiye seyahati yapan bir çiftiz.
Peki bu seyahatleri bir şey söyleyeceğim size. Yani vallahi sözünü kestim de seyahatlerini yani kendi imkanlarına mı gidiyorsun yoksa bir işbirliği alarak mı gidiyorsun veya gittiğin yerlerden bir işbirlikleri geliyor mu? Neticede bu da, e, bir aslında kazanç gibi.
Evet, tabii her ikisi de diyebilirim.
Hı hı.
Eee, işbirlikleriyle gittiğim, tur şirketleriyle gittiğimiz zamanlar da oluyor.
Hı hı.
Kendi imkânlarımızla gittiğimiz zamanlar da oluyor. Eee, orada farklı işbirlikleri de, eee, olduğu dolayı yani spontan olan işbirlikleri de oluyor. Köln'de mesela öyle olmuştu en son gittiğimizde.
Ay o zaman çok güzel. Çünkü böyle gittiğin zaman böyle işbirlikleri olunca o daha güzel, hoşumuza gidiyor yani, yalan yok. Ve çok da güzel ağırlıyorlar. Şimdi işbirliği dediğimizde o anlamda geliyor.
Tabii, tabii, sağ olsunlar. Evet, evet.
Sana böyle yazı yazıyorlar mı? Sizin sayfanız çok güzel fakat biz de bu işe başlamak istiyoruz. Nasıl başlayalım diye. Böyle onlara destek olduğun var mı?
Evet, evet, evet. Hatta bununla ilgili böyle kısa bir video çekmiştim.
Öyle mi? Ay, çok güzel.
Hep hep şunu söylüyorum, doğal olsunlar. Ne yaşıyorlarsa onu ekrana yansıtsınlar.
Hı hı.
Yani ben, eee, mutlu olduğumda da, mutsuz olduğumda da sürekli böyle, şöyle söyleyeyim, özel hayatımı çok fazla ekran önüne koyan biri değilim. Yani benim en çok gezilerde neler başıma geliyor, bunları Eee, sosyal medyada paylaşıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Doğal olsunlar, zaten gerisi geliyor ondan sonrası.
Zaten videoların doğal olanları daha güzel tutuyor. Ama ben hani bazen sayfalara bakıyorum. Hani hayatımızın kendi kesitlerimizi de koymayı ben çok istiyorum. Yani koyuyorum da. Mesela gelen, e, arkadaşlarıma da, bu işi yapan arkadaşlarıma da söylüyorum. Hayatınızdan küçük küçük böyle minik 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 böyle koyun.
Minik minik. Evet, evet.
Yani bu merak uyandırıyor. Ne yapıyor, ne ediyor?
Tabii ki de, tabii ki de.
Ama tabii dedim her şeyi koymamak lazım.
Yok, yok benim de aynen benim de söylemek istediğim mesela, eee, güzel bir yemek pişirdiğimde o yemek tarifini paylaşıyorum.
Bu ekran kirliliği aslında biraz. Evet.
Çocuklarımla ilgili güzel bir haber olduğunda mesela Köln'de bir ay kaldık. Herkes bunu çok merak etti. Nasıl oraya gittiniz? Hangi okulu tercih ettiniz?
O çok önemli. Yurt dışı o.
Tabii, tabii, tabii yurt dışında okumak isteyen öğrenciler için çok güzel bir bilgi oldu. Herkes hatta, eee, D M'den mesaj attılar. Tek tek onlara cevaplar verdim. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Yani aslında birilerine, eee, böyle yol göstermek çok güzel. Sosyal medyanın en çok sevdiğim yanlarından bir tanesi bu.
Dezavantajı var mı sosyal medyanın? Hiç böyle kötü bir eleştiri geldi mi?
Ya hi-, inanır mısın hiç kötü bir eleştiri. Aa pardon, bir tane geldi. Şimdi onu söyleyeceğim. Ee, çok değişik bir şey. Şimdi bir video paylaşmıştım. O, ama şey olacak burada, reklama girmesin, bir isim söyledim ben orada.
Hı hı, evet.
Ee, buradan hangi ürünleri almalısınız diye. Sonra, e, altına bir kişi yazmış. Demiş ki bu böyle okunmuyor, böyle okunacak. Ki ben orada Almanya'da sordum bu nasıl okunuyor diye. Aslında doğruyu söylemişim ama sadece orada bir konuşma olsun diye bunu yazmıştı.
Hı hı.
Yani zaten takipçilerim gereken cevabı vermiş orada.
Aslında o daha güzel oluyor biliyor musun? O öyle olumsuz sorulara veya cevapları silmeyeceksin. Çünkü altta birbirlerine yazıyorlar. Onlar orada, e, kavga ederken senin etkileşimin çok güzel oluyor. Sedacığım, çok güzel bir sohbet oldu. İlk konuğum olduğun için de çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok mutlu oldum ve gerçekten çok keyifliydi.
Son kez, e, seni takip eden takipçilere ne demek istersin?
Tabii ki de hayat geçiyor. Hayat çok kısa. Ben de uzun yıllar, e, çalıştım ama hayatı da ertelememek gerekiyor. Bol bol gezsinler, bol bol okusunlar. Şöyle bir şey vardır. Çok gezen mi, çok okuyan mı bilir diye. İkisi de bence. Çünkü hem okuyorum, okudukça yeni, e, bilgiler ediniyorum, sonra bunları deneyimliyorum.
Deneyimliyorsun.
Yani o yüzden <laughs> bu hep böyle tartışma konusu olmuştur ya. Hem okusunlar hem de gezsinler.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de çok güzeldi. Harika bir program oldu. Çok teşekkürler. Sedacığım, şimdi Hümanist Kitap Evi'ndeyiz. Gördüğün gibi rengarenk, atmosfer muhteşem.
Şu anda elimde çok değerli e, Sam Life's Here, yani Sam'in hayatı. Sam dediğim beyefendi Sam Çeviköz. Yıllardır yurt dışında, Avustralya'da yaşamış fakat elli yıl sonra Türkiye'ye dönüyor ve burada kahve dükkanları açıyor.
Kahve baristası.
Avustralya'da da kendi zaten bu işi yapıyor ama yıllar sonra dönüp ülkesine çok faydalı olan harika bir insan ve kendi adına da çok güzel humanist e, kitap evinden de çıkan bir kitabı var.
Şahane. Harika.
Bunu da sana armağan etmek istiyorum.
Ay çok kıymetli bir hediye olacak benim için.
Çünkü e, sen de diyordun çok okuyan mı, çok gezen mi bilir?
Çok gezen mi bilir. Her ikisi de demiştim.
Evet.
Benim için çok anlamlı ve çok kıymetli bir hediye oldu. İlk önce bunu okuyacağım. Sonra bol bol en güzel kahve, en iyi kahve nerede içilir onu bulmanın yoluna çıkacağım.
Çok teşekkür ediyorum tekrar e, bu güzel sohbet için. Gurme T V'de Gülçin'in Renkli Dünyası olarak takip etmenizi, abone olmanızı ve beğenmenizi, hatta bizi doya doya seyretmenizi canı gönülden isterim. Çünkü biz buradayız. Konuğumu gönderdim. Gerçi arkasından gıybet gibi olmasın da ilk başta onu işte ekranlarına baktım, videolarını seyrettim, nasıl birisi diye bana çok havalı geldi. Çok böyle burnu yukarıda biri gibi geldi ama gerçekten konuştukça, çözdükçe çok mütevazi bir insan olduğunu anladım. Seda beklediğim gibi biri çıkmadı. Gerçekten çok hanım hanımcık, çok tatlı, çok başarılı ve çok kültürlü bir e, insan olduğu ortaya çıktı. Gıybetim biraz olumlu çıktı diyebilirim.